Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı, dersime hoş geldiniz. Karma Dil Bilgisi soru çalışmalarımızın 12. bölümünde birlikteyiz. Yine sizler için birbirinden güzel 5 karma dil bilgisi sorusu hazırladım. Hadi başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar gördüğünüz gibi bir noktalama sorusu. Güzel bir kazanım elde etmenizi sağlayacak. Dün, bugün ve yarın. Dikkat ediyorum. Galiba bitmemiş bir cümle, yani eksiltili bir cümle. O halde 3 nokta kullandım sevgili dostlar. Endişeler, hüzünle huzur arasındaki çelişkiler. Galiba yine bitmemiş bir cümle, yüklemi olmayan bir cümle. O halde yine 3 nokta koymalıyım. İnsanlar arasındaki yarışlar derken yine yüklemi olmayan, tamamlanmamış bir cümle özelliği taşıdı ve yine 3 nokta koydum, durdum. Arkadaşlar sakın ola şöyle düşünmeyin, olur mu? Bu adamlar bize aynı noktalama işaretinden 3 tane peş peşe gelecek şekilde soru sormazlar gibi bir yanılgıya lütfen düşmeyin, sorabilirler. Bu kazanım sizin için oldukça önemliydi. Ayrıca devam edelim. Yapılan hatalar ve yaşananlar her dönemde benzer. Dikkat! Her dönemde benzerdir demektir, öyle değil mi? Aslında cümle bitmiştir. Sadece ek eylem düşürülmüş. Bu nedenle 3 nokta koyamam, nokta koymalıyım. Bütün bu yaşananlarda değişen tek şey kahramanlar. Kahramanlardır demektir. Yine aslında cümlenin yüklemi pozisyonundadır. Nokta gelmelidir. Yani son iki cümleye 3 nokta getirilmemelidir. Dikkat ediyoruz. Bu da galiba bizi B seçeneğine taşıyor sevgili dostlar. Güzel. İkinci sorumuza geldiğimizde şöyle güzel bir sözcük türleri karma sorusu var. Uzun zamandır sormadığımı fark ettim ve güzel bir soru getirdim. Ve süper bir bilgi var burada. Dikkatle dinleyin lütfen. Müziğin bireyi yattığı yerden kaldırıp ondan yapabileceklerini hatırlatma gücü vardır. Ondan, yani bireyden. İsmin yerine geçti. Biz böyle sözcüklerimize zamir diyoruz değil mi? Hatırlatma gücü. Hatırlat fiiline getirilen ma eki var. İsim fiil eklerinden biridir, öyle değil mi? O zaman bu kelime isim fiildir. İsim fiillerde sonuç olarak isimdir. Bugün bu güç hiç bitmeyen bir güçtür derken. Şimdi arkadaşlar şuradaki güçtür kelimesi isim. Nasıl güç? Bitmeyen güç. O halde bitmeyen kelimesi sıfat oldu değil mi? Aynı zamanda bir sıfat fiil sanırım an en ekinden hareketle. Ne kadar bitmeyen? Hiç bitmeyen. Dikkat. O halde hiç kelimesi sıfatın anlamını etkileyen bir sözcük olarak kullanıldı değil mi? Biz böyle sözcüklerimize ne diyoruz? Zarf diyoruz değil mi? Buradaki hiç kelimesi bir derecelendirme zarfı. Azlık, çokluk, ölçü, miktar zarfı ki bunların hepsi aynı şey aslında değil mi? Bu görevde kullanıldı. Şimdi dikkat ediyorum.
Acaba insan ruhunun derinliklerinden mi geliyor ki? Dediğim zaman buradaki ki bağlaç değildir. Ayrı yazılan ki bağlaçtır demiyoruz artık. Çünkü ayrı yazılan ki iki görevde olabiliyor arkadaşlar. Bağlaç veya edat olabiliyor. Dikkat. Peki fark ne? Arkadaşlar edat olan ki cümle sonlarında ayrı yazılır ve cümleye şüphe gibi anlamlar katar. Ayrıntıları kanalımda edat bağlaç ünlem dersini bulabilirsiniz. Bu nedenle buradaki ki'ye edat diyoruz ve ben arkadaşlar çok zorlamadım sanki seçenekleri, öyle mi? Ama B seçeneğine lütfen dikkat edin. Galiba burada sizi bekleyen bir şey var. Değil mi? Evet, bu olayı yaptım arkadaşlar. Pişman değilim. Yine olsun yine yaparım diyorum. Öncelikle bakıyorum ki zamir, isim, zarf, sıfat, edat. Sanırım cevabımız A seçeneği. Bakın B seçeneğinde de ne yapmışım? Sanırım buraya kadar aynı şeyleri mi yapmışım? Zamir, isim, zarf, evet sıfat demişim. Son kelimeyi sizin zannettiğiniz bağlaç olarak yazmışım ve belki de sizi tuzağa düşürdüm. Acaba düşürdüm mü? Yorumlarda benimle paylaşır mısınız arkadaşlar? Çok değerli bir kazanım elde ettiniz bence. Geliyorum şimdi üçüncü soruma. Demiş ki hangisi de yer tamlayıcısı isim tamlamasından oluşmaktadır? Hadi bakalım. Yer tamlayıcısı dolaylı tümleç demek bildiğiniz gibi. Esnaf her sabah olduğu gibi dükkanının önünü süpürdü. Şimdi dikkat ediyorum. Ben bu tip sorularda genelde şunu yapmayı tercih ediyorum. Öncelikle benden istenen ögeyi buluyorum. Çünkü ögeyi bulmak daha kolay geliyor bana. Sonra o öge bizden istenen tamlamadan ya da sözcük türünden oluşmuş mu oluşmamış mı diye kontrol etmeyi tercih ediyorum. Size de bunu tavsiye ederim ama takdir sizin. Hocam önce tamlamayı bulsak sonra o öge mi değil mi diye kontrol etsek olmaz mı? Elbette ki olur. Şimdi o zaman süpürdü yüklem. Dikkat ediyorum ki cümlede galiba yer tamlayıcısı yok değil mi? Hocam şurada dükkanının önünü diye bir isim tamlaması var. Hadi bakalım o zaman neyi süpürdü? Dükkanının önünü, burası nesne oldu sevgili dostlar. Dikkat ediyorum, bu nedenle elemem gerekti. Marketten çıkan teyze kendisine uzatılan çiçeğe baktı. Baktı yüklem. Neye baktı? Kendisine uzatılan çiçeğe. Burası yer tamlayıcısı oldu. Peki acaba isim tamlaması mı? Nasıl çiçek? Kendisine uzatılan çiçek. Galiba sıfat tamlaması oldu. Bu nedenle elendi. Öğleden sonra başlayan karın şiddeti gittikçe artıyor. Artıyor yüklem, değil mi? Bir ögelerini ayırayım şöyle. Artan ne? Öğleden sonra başlayan karın şiddeti. Özne. Nasıl artıyor? Gittikçe artıyor. Zarf tümleci. Yer tamlayıcısı kullanılmadığı için eledim. Çantasının içindeki kitapları çalışma masasına koydu. Koydu yüklem. O gizli özne. Neyi? Çantasının içindeki kitapları belirtili nesne ayırdım. Nereye koydu? Çalışma masasına. Evet, burada bir yer tamlayıcısı yakaladım. Peki çalışma masası isim tamlaması mı? Ne masası? Çalışma masası. Evet, belirtisiz isim tamlamasından oluştu. Galiba o halde sorumuzun doğru cevabı oldu.
Denizin kıyısında olmak insana derin bir huzur veriyor. Lütfen dikkat. Kime? İnsana. Yer tamlayıcısı galiba burada. Öyle değil mi arkadaşlar? Ve bir isim tamlamasından oluşmadı. Bu nedenle yine elendi. Gelelim dördüncü sorumuza. Hangisinin özne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır? Hangisi olacak? Özür diliyorum. Özne yüklem ilişkisine göre. Ne demek bu? Bu bir çatı sorusu. Fiilde çatı. Dikkat! Özne yüklem ilişkisine göre çatılar etken, edilgen, dönüşlü işleçten oluşuyordu. Hadi bakalım. Ablasına görünmemek için masanın altına saklandı. Dikkat ediyorum şimdi. Saklandı. Dikkat arkadaşlar. Kendi kendine saklandı değil mi? Saklamaktan saklanmak oldu sanırım. N ekini aldı ve kendi kendine anlamı olduğu için biz buna dönüşlü fiil adını veriyoruz. Teyzem aile yemeklerinde hep masanın başına kurulur. Dikkat, kurulur. Kurmaktan kurulmak değil mi? Yine kendi kendine yapıldı. O zaman bu da dönüşlü fiil oldu. Ağaçtan düşmek üzereyken son anda bir dala tutundu. Tutmaktan tutunmak. Bu da kendi kendine yapıldı o halde. Bu da dönüşlü fiil oldu. Bu işin sonu ne yazık ki pek hayırlı görünmüyor. Görmekten görünmek. Yine dikkat. Ama kendi kendine mi görünmüyor? Hayır. Peki bu işin sonu ne yazık ki kim tarafından pek hayırlı görünmüyor? Belli değil. Kim tarafından yapıldığı belli olmadığı için ve kendi kendine yapılma anlamı olmadığı için edilgen çatılı bir fiildir diyoruz ve sorumuzun doğru cevabı olduğunu belirtiyoruz. Yapacağımız bu önemli toplantıya o da katılacak derken katmaktan katılmak ve kendi kendine katılacak, bu nedenle yine dönüşlü fiil olduğunu söylüyorum sevgili dostlar. Böylece cevabımızı görmüş olduk. Gelelim son sorumuza. Beşinci sorumuz. Evet, yapı bilgisiyle ilgili olan bir soru sordum burada da. Hadi değerlendirelim hangisi yanlıştır? Birinci cümlede kurallı birleşik sıfat kullanılmıştır bakalım. Okul kapısının önünde yorgun bakışlı bir kadın. Dikkat, okul duvarına yaslanarak duruyordu derken. Yorgun bakışlı bir kadın, kadın isim. Nasıl kadın? Yorgun bakışlı, öyle değil mi? Sıfat oldu. İki kelimeden oluştu. Ayrı yazıldı ve yorgun bakış derken sıfat tamlaması, sıfat tamlamasının ismine lı eki getirilerek yapılan bir kurallı birleşik sıfat oldu. Yani doğru bir ifade, değil mi? Peki, tik koyamadım yalnız. Israrla koymaya çalışıyorum ve koyamadım sevgili dostlar. Evet, şöyle yapayım. Evet, yorgun bakışlı kadın. Tamam mı dostlar? Şuradaki biri kaldıralım. Şöyle dilerseniz ortadan kalksın. Peki, ikinci cümlede iyelik eki almış sözcük vardır. Dikkat.
Düşünceli hali. O kadından söz ediyor değil mi? O halde onun hali demek değil midir? Evet, o zaman buradaki i iyelik ekidir. Güzel saklandığını düşünüyorum. Bu nedenle sormak istedim. Üçüncü cümlede basit yapılı sıfata yer verilmiştir. Bakalım. Dikkatimi çeken bu kadın, hangi kadın? Bu kadın, işaret sıfatı var burada ve hiçbir yapım eki almadan kullanıldı. O halde bunu da yakaladım. Dördüncü cümlenin yüklemi kurallı birleşik fiildir. Kurallı birleşik fiillerimizi hatırlayalım arkadaşlar. 4 taneydi. Tezlik, yeterlilik, sürerlilik ve yaklaşma fiillerinden oluşurdu. Bakalım ne demiş? Yüklemi demiş değil mi? Baka kaldı. Evet, e kalmak var burada, a kalmak var değil mi? Sürerlik fiili kurallı birleşik fiildir. Peki ya 5? Edirne. 5. cümlede yüklemi türemiş fiildir demiş. Ben de mahcupluk içinde gözlerimi kaçırdım. Şimdi hocam kaçmaktan kaçırmak yapım eki almış türemiş bir fiildir diyor olabilirsiniz ama gözlerimi kaçırmak birleşik bir fiildir. Lütfen dikkat edin, tamam mı? Birleşik bir fiildir, anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Bu nedenle türemiş fiil olamaz sorumuzun doğru cevabıdır sevgili dostlar. Oldukça güzel çalışmalar olduğuna inanıyorum. Çalışmalarımın devamı her hafta gelecek bir aksilik olmazsa. Bu nedenle takipte kalmak adına kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açık hale getirmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz ve bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.